Evet EK, söyle bakalım. Sor bakalım babaya, hangisi hangisi?
Kedi çocuk nerede?
Kedi çocuk neredeymiş? Bu mu?
Hayır.
Hayır. Bu mu?
Değil.
Bu mu?
Değil.
Hayır. Bu mu?
Değil.
Bu mu?
Değil.
Bu mu?
Evet.
Evet. Pekala. Bir daha sor.
Karton
Kertenkeleyi ben biliyorum. Bu.
Değil.
Bu.
Değil.
Bu.
Değil.
Bu.
Değil.
Peki bu mu?
Değil.
Bu mu?
Evet.
Vay, kertenkele çocuk. Peki başka?
Yemek yok.
Romeo'yu ben bir kere gördüm. Bu.
Değil.
Onun da gözleri böyleydi. Bu değil mi?
Değil.
O zaman bu.
Değil.
Bu.
Değil.
Bu.
Değil.
Bu mu?
Evet.
Evet, Romeo. Evet, Romeo'yu biz seviyoruz. Başka?
Kedi çocuk.
Kedi çocuk ben biliyorum, mavi renkliydi kedi çocuk. Bak bu işte.
Değil.
Değil mi? Ayda. Mavi renkli. Bak bunun da silahı mavi. O zaman bu.
Değil. Bu şey yeme yok.
Aa, Romeo muydu o? Peki bu mu? Onu göster. Bu.
Değil. Ay kızı.
Bu. Bu.
Değil.
Biz neyi arıyorduk?
Değil.
Neyi? Kedi çocuğu aramıyor muyduk?
Kedi çocuk işte.
Bu mu kedi çocuk? Evet, kedi çocuk.
Bekle, dişim yapıp geliyor.
Bekliyorum.
Kedi çocuk beni bekleyecek.
Tamam, beklesin.
Ben kedi çocuk ben geliyorum. Birazdan.
Kedi çocuk bekliyor. EK'nın gelmesini bekliyor. EK, hadi çabuk gel. Oturalım. Evet, oturarak bekliyoruz. Romeo. <clears throat> Kedi çocuk yerine geri dönüyor. Tın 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 tın. Tın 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 tın.
Eka
Kedi çocuk derdim.
geldi. Evet.
Baba, ne biliyorum bunları.
Evet, evet babacığım. Şimdi hangisinde sıra?
Kağıdan gele.
Kertenkele. Evet. O zaman kertenkele bu.
20 şey 7
Ha? Ninja çocuk.
İnce çocuk.
Evet. Kertenkeleyi arıyoruz. O zaman kertenkele çocuk bu.
Ayı kızı.
Ay kızı mı bu? O zaman bu.
Yemiyor.
Romeo geri gidiyor. O zaman kertenkele çocuk bu.
Kedi çocuk.
Kedi çocuk geri gidiyor. O zaman kertenkele çocuk bu.
Evet.
Evet.
Ama yaşlı bak böyle.
Evet. Ve ne renk bu?
Yani yeşil.
Yeşil. Oo, biz çok seviyoruz kertenkele çocuğu da.
Kedi çocuk.
Kedi çocuk.
Bak, baba.
Efendim.
Ama ona bakıyor.
Evet, birbirlerine bakıyorlar. Neden? Çünkü ne onlar?
Arkadaş.
Arkadaşlar.
Böyle şeker silahları.
Ne?
Silah.
Evet, silahları da